Adam orada yok. Ha. Sen arabaya.
Bak buraya Bak gördün mü arabayı?
İlk, ilk biz geldik ya. Yani kadınla şey arabayı tutmasa var ya. Kadına bir şey olmuyor.
Ben Özdemir Yıldırım. Gelen selin e, kenarında duran bir Renault Kangoo'dan dört beş kişi indi. İndikten sonra kadın da araba gitmesin diye tekere sarıldı. Arabayla beraber çamurun içine düştü. Başka düşen yok. Yani kadının kadından başka çamurun içine düşen olmadı. Ben canlı izledim. Hiç yapılacak bir şey yoktu. Bizim de yani bir yardımımız olamaz.
Ha canlı canlı. Ha tuttular ha. Oo oo oo. Ama adam kaldı baba. Ama adam kaldı. Adam kaldı. Ama ama ama
Bir tane, bir tane bayan. Başka kimse yok.
Başka, başka, başka,
Yaş, yaş. Yok.
Alo. Abi nereden sürekli mahsur kaldık Erzurum'dan gel.
Sağlıkçılar, sağlıkçılar seslensene konuşsunlar ya.
Sağlıkçılara seslen bunlar gelsinler. Teyzem tamam, amcam gel.
Tamam bir var var, iki kişi var. Bir dakika dur, sağlık. Sağlık.
Burada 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 burada.
Burada var abi. Öbür sene koyarsan.
Gel gel.
Bir dakika. Dengeli abi. Arka, arka kaldır abi.
Hadi bismillah ya Allah.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş. Az da ileriye doğru.
Kaldır kaldır kaldır
kaldır. Devam. Evet.
Durun bağlasınlar.
Tamam. Abi müsaade yok, bağlasınlar. Dur dur dur.
Bağla abi.
Bağla şöyle.
Ben de
Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Emeğinize sağlık. Burada olup da bize güç veren, bize kuvvet veren herkesten Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hepinizden bir canı kurtardık. Bu mutluluk hepimiz için yeter. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun. Var olun.
Ya vallahi ya. Bak bak suyun içinde çıkaran benim.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ablacığım, ablacığım suyun içinde çıkaran bak. Abla vallahi ya, vallahi.
Ağaca ipi bağladık. E, mırıkın ortasındaydı. Gitti, kadına ip attık, o da tuttu böyle çeke çeke bir arkadaş da gitti. Beline bağladı, çekti çıkardı.
Bir şey yok.
O kepçe nereye gitti?
Ya tabii kapı araçtan hiçbir şey yok. Allah aşkına. Otur. Otur. Ya şu geç Hikmet abi bin sen. Tamam kapat abi. Sen de. Sen de geç. Tamam abi devam et.
Param var mı?
Devam et.
Bir tane abla var orada.
Eyvallah sağ olasın.
Vurmak varsa değişir ya.